Çarpsın. Adam var ya. Bok yoluna gitti ya. Yılan gibi sürünüyor diyor orada. Baba gözlüklü görüyorsun bak. Komando canavarına benziyor. Allah çarpsın. Buna neci lan? Baksana buna mühendislere benziyor lan. En sağdaki yemin ederim bak. Sanki mağara, mağara adamı. Ortadaki bak ikinci şey ama bu gözlüklü var ya. Yemin ederim. Mühendis.
Dayı ne diyor ya?
Hmm, evet. V V C'de istatistikleri. Sarı grup. G K satan. Tövbe estağfurullah. Aklıma farklı şeyler geldi. G K Ragnar. G K Hope. Diğerini bilmiyorum. T iki. Ya. Dinlenmesi gereken takımlar. Ya bunlar bu kadar bombardımanı nereden buluyor ya? Ya biz bulamıyoruz kardeşim.
Bombardıman.
Allah Allah.